Mezarda yatan Boran Albar değil, benim kocam. Uzakşehir dizisi uzun süren sessizliğin ardından nihayet ilk fragmanını izleyiciyle buluşturdu. Ve bu fragman sıradan değil, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek detaylarla dolu. Cihan'ın abisinin aslında ölmediğini öğrenmesi ve Alya'nın kocasının hayatta olduğunu fark etmesi fragmanın en dikkat çekici sahnelerindendi. İzleyici daha ilk dakikadan büyük bir şok yaşadı. Ama bu sadece bir başlangıç. Çünkü yeni bölümde asıl konuşulacak konu Boran'ın akıbeti olacak. Fragman bize gösteriyor ki Boran'ın ölümünün ardında büyük bir oyun var. Sadakat zekice bir planla herkesi kandırdı. Ona yapılan saldırıyı bir kaza gibi gösterdi, hem düşmanlarını oyaladı hem de herkese Boran'ın öldüğünü inandırdı. Bora ise hayatta kalmayı başarsa da bu oyuna dahil olmak zorunda kaldı. Yaşamak için ölü gibi davranmaktan başka çaresi yoktu. Bora'nın en dramatik adımı ise Cihan'a bıraktığı video mesajıydı. O mesajda ailesini ona emanet ediyor. Bu durum Cihan'ın üzerinde ağır bir baskı yaratacak. Çünkü bir yandan Bora'nın güvenini sarsmak istemeyecek, diğer yandan Alya'ya olan hisleriyle yüzleşmek zorunda kalacak. İşte burası diziyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. Alya tarafında ise işler daha da karışık. Bora'nın yokluğunda kalbini Cihan'a kaptıran Alya, bu aşkı kabullenmekle Bora'nın geri dönüşü arasında sıkışıp kalıyor. Fragmanda gözyaşlarıyla dolu sahneler bunun en büyük göstergesi. Alya için aşkını dile getirmek hiç kolay olmayacak. Çünkü vicdanı ile kalbinin sahibi arasında kalıyor. Ve bir diğer büyük sürpriz, yurt dışında öldüğü sanılan kişinin aslında kadının gerçek kocası olduğunun ortaya çıkması. Bu gerçek, Sadakat'in tüm planlarını alt üst edecek. Artık sadece Bora'nın değil, kadının da sırrı gün yüzüne çıkacak. Yeni bölüm, sırların ve ihanetlerin tek tek açığa çıktığı, gerilimin en yüksek noktaya ulaştığı bir bölüm olacak. Sizce Bora gerçekten hayatta mı, yoksa bu da başka bir oyunun parçası mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.